Efendim ev alırken en çok dikkat edilmesi gereken hususlar nelerdir? Deprem açısından riskli evler nasıl anlaşılır? Arazi Geliştirme Direktörü Mert Başaran'la yapı uzmanı Fatma Tülin Beyaz bizlerle. Hoş geldiniz efendim.
Hoş bulduk, teşekkür ederiz.
Bu soruların cevaplarını birlikte bulacağız. E, Fatma'mdan izinle e, Mert Bey'den başlayacağım. <laughs> Kusura bakmayın lütfen. E, ev alırken nelere dikkat etmeliyiz efendim?
Ev alırken Burcu Hanım iki tane konu var. İlk önce şuna karar vermesi lazım müşterilerin. Yatırım için mi alacak, oturum için mi alacak? Oturum için alacaksa deprem yönetmeliğine uygun iki bin bir iki bin ikiden sonra yapılmış e, evler ve çocuğuna, iş yerine uygun, çocuğunun okuluna uygun yerler seçilmeli. Ama yatırım ise çok başka bir konu. Yatırımda başka parametreler devreye giriyor. Eğer kira almayı düşünüyorsa kira amortisman oranının düşük olan evler. Yani ortalama İstanbul'da yüz seksen iki yüz aydır. Bazı bölgelerde bu yüz otuz aylara iniyor. Bazı bölgelerde dört yüz aylara çıkıyor. Dolayısıyla kira amortisman sürelerine bakması lazım. Eğer fiyat artışından faydalanmak istiyorsa gelişme akslarında büyük arsa paylı, hatta mümkünse eski evlere, kentsel dönüşüme odaklanması lazım. Dolayısıyla ciddi bir danışmanlık ve fikir alması gereken bir konu. Çünkü ikisi çok farklı. İkiye, ikiye ayırmamız gerekiyor ve buna iyi karar vermemiz lazım. Yanlış yaparsak çünkü sonuca son dönemde dört beş yıldır çok fazla zarar edip mutsuz olan müşteri var.
E, en sık yapılan hata ne mesela peki?
En sık yapılan hata, demin size anlattığım, mesela kira yatırımı için düşünüyor ama gidiyor altı artı bir ya da dört artı bir ev alıyor. Ee, bir de üzerine yeni oluyor ev. Dolayısıyla hem evin eskimesinden dolayı amortisman zararı oluşuyor müşterinin, hem de çok kötü bir return on investment, yani kira dönüşüm amortisman oranıyla ev almış oluyor. Ama bu hatadan dolayı da sonra para kazanmamış oluyor. Dolayısıyla aslında en sık yapılan hata bu olduğu için şuna konsantre olup iyi bir liste yapıp ben ne amaçla alıyorum ve nerede almalıma karar vermeleri lazım. Onu da yapmayınca insanlar zarar ediyor. O yüzden bence en büyük hata ne amaçla aldığını insanların deklare etmemesi, bilmemesi.
Ama peki şöyle bir şey söyleyebilir misiniz? Kendi hikayelerimden anlatayım ben size. Başka şekilde başkasının hikayesini bilmiyorum çünkü. Ee, ben e, işte yatırım yapıyorum, evet. Gayrimenkul yatırım yapıyorum bu arada. Ee, zamanında bana demişler ki mutlaka bir evin olsun yani. Öyle eski kadın olduğum için herhalde büyük bir ihtimalle kafam hala ona çalışıyor. Bir e, yer var. Orada mesela yüksek gerilim hattı geçiyor. Mesela oradan ev alınmaz filan denirdi zamanında. Ben yok filan dedim. Aradaki farkı iki üç sene içerisinde inanamadım mesela. Ben çok büyük zarardayım. Yani bunları mesela nasıl öngörebilirsiniz peki? Yani önünde otoban geçiyor, iki yer için de aynı şey geçerli. Ee,
Bakın şimdi şöyle söyleyeyim. Kurumsa zaten o büyük kurum bütün haritaları, planları inceliyor. Devlet bunları açıklıyor Burcu Hanım. Yani devletin açıklamadığı bir şey. Devlet on yıllık plan da yapıyor, yirmi yıllık plan da yapıyor. Hı hı. Hangi ilçenin, bakın şu an İzmir'de bir ilçe var, X mesela, ismini zikredemem. Ee, nüfusunun kaç kat artacağını devlet açıklıyor zaten. Oraya ona göre yatırım yapacağını söylüyor. Devlet bunları açıklıyor.
hı, tahmin ettim.
Bunları, evet, bunları açıklayıp gördüğünüzde o bölgelere gidip yatırım yaptığınızda, bu toprak yatırım bizim işimiz zaten öncelikle zaten toprak ya da ev aldığınızda çok ciddi para kazanıyorsunuz. Ama orada önemli olan kriter sadece bölgeyi seçmek değil.
O evin mesela arsa payının büyük olması da önemli mesela. Sadece ev değil. Şimdi ev aldınız, bir ev var mesela yüz metrekare arsa payı var, bir ev var sekiz metrekare arsa payı var. Bunlar teknik detaylar. O teknik detayları iyi yakaladığınızda, yani aslında çok basit bir şey söyleyeceğim size. Olmuşla olacak arasında bir fark vardır. Mühim olan onu keşfedecek vizyonunuz olması lazım.
Talep nasıl peki oluşuyor peki sizce?
Talep şöyle oluşuyor. Talep iki nedenden dolayı oluşuyor. Birincisi, Türkiye'de çok ciddi gayrimenkul yatırımı yapan bir kitle var. İnanılmaz bir kitle var. Hem toprak hem şey, toprak daha da çok bu arada. Bu kitle sürekli araştırıyor ve dolayısıyla insanlar bu aslına bakarsanız e, gelişmemiş yerlere bakıyorlar. Nereleri gelişmemiş, nerede ucuz yer var diyorlar. Burası. Burası gelişir mi? Gelişir. Buna bet edelim diyorlar. Bunun riskine girelim diyorlar ve oraya girmeye başlıyorlar.
Hı hı.
Oraya girdikçe ucuz da olduğu için otomatik olarak fiyatlar artıyor.
Ben biraz da Fatma Hanım'a sormak istiyorum izninizle.
Tabii ki bayanlara saygı duyuyorum. Tabii ki.
Sonuçta e, Mert Bey söyledi ama işte iki bin iki bin birden sonra özellikle tercih etmeye çalışın diye böyle bir lüksümüz olmayabilir aslında değil mi? Ev alacağımız zaman ya da kiralarken de yine aynı şekilde e, nelere dikkat etmemiz gerekiyor?
Ya tabii sevdiğimiz bölge, yani diğer kriterleri geçtikten sonra bir de aklımıza aslında öncelikli olması gerekir belki ama e, alacağımız, beğendiğimiz evin tabii nasıl bir muayenesi, doktor muayenesi gibi düşünelim. iki bin birden sonra yapı denetleme sistemi e, gündeme geldi ve bu kanunsallaştı. O yüzden e, doksan dokuz yılındaki depremden sonra iki bin bir e, yılından itibaren yapılan evler daha güvenlidir, daha depreme karşı e, yeni yönetmeliğe göre yapılmıştır diye düşünebiliriz. Yine düşünebiliriz.
Düşünebiliriz.
Ee, bazen
Güvenebilir. Evet, kesin midir peki mesela yani?
kesin tabii ki bunun için belediyesine, ilgili idaresine gidip sormak lazım. Hani bu bina denetimden geçti mi, yeni deprem yönetmeni şartlarına göre yapıldı mı diye. Onu yine araştırabiliriz veya bir mimari ofisten, bununla ilgili bir uzmandan da destek alabiliriz. Ama e, kabaca ilk kriterimiz böyle. Zaten yapıya girdiğimizde de kolon boyutları, yani taşıyıcı, binayı taşıyan betonarme sistemin kolon, kiriş boyutları yeterli e, donanımdaysa veya herhangi bir hasar yoksa bu binayı biz güvenli olarak kabul edebiliriz. Ama projesinin tasdikli olarak belediyede olması önemli. Depreme karşı güvenliği bu şekilde temin edebiliriz. Mutlaka muayene ettirmemiz lazım binayı bir uzmandan.
Böyle mesela şöyle laflar var, sıva çatlağı falan. Yani hani <laughs> klasik klasik laf yani mesela bir duvarda böyle giriyorsunuz apartmana, binaya yani eski bir binaysa özellikle.
Evet, <laughs> en, en büyük şey tam, evet doğru, genel bir şey.
Böyle duvarda ya da tavanda ya da böyle şeyde ilk giriş katta falan gördünüz böyle bir çatlak. Bu çatlaklar ne? Sıva çatlağı falan.
Onları sıvıyorlar bir
Yani ben
Evet, o çok çok
de.
evet evet
yaygın bir şey, evet bilgi. Yani yaygın dediğimiz herkesin dilinde olan yani çatlakları var ya, onlar bir şey değil, sıva çatlağı e, şeklinde bir alıyoruz.
evet cevap alıyoruz genelde.
Onun da kriteri var. Eğer taşıyıcının üzerinde ise bu çatlak kesinlikle sıva çatlağı olmaz. Duvarın üzerinde ise sıva çatlağı olarak kabul edebiliriz. Ama yine de bu e, taşıyıcının üzerindeki bu çatlağın da incelenmesi lazım. Onun da deneyi, testi, yani karot çalışması yapılması mutlaka önemli.
E, direkt yüzeyden bakıp da bu bina çürüktür demek o da haksızlık olabilir. Bazı yerler depremden sonra direkt orta hasara geçmişler ve e, bu çatlaklardan dolayı incelenmeden, yani incelenmesi önemli. Ama sıva çatlağı olarak geçiştirmek, düşünmek o bizim biraz gönlümüzü rahatlatıyor bence.
Ya tabii kolonlar mesela çatlak oluyor, onu kapatıyorlar, boyuyorlar. Sizin ondan haberiniz olmuyor. Yani ben size bu işi çok
Evet.
Çok güzel
gördüğüm
Tabii ki.
tadilat yöntemleri de var.
için çok riskli işler yani sonuçta bakarsanız.
Evet, kapatılıp e,
Ya oturmak için mümkün olduğu kadar yeni denemek, yeniyi alma varsa denemek lazım, yeni almaya.
yani yeni olursa güvenlikli.
Muhatabımız kim peki mesela? Emlakçı mı, ev sahibimiz mi, kim yani?
Yani normalde bu işlerde muhatabınız tabii ki mal sahibi olması lazım ama çünkü mal onun olduğu için, ama arada bir emlakçı varsa ya da gayrimenkul danışmanı diyelim e, ve bu da kurumsal ve güvenilir bir şirketse bu risklere girmeyip size dürüstçe bunları söylüyor olması lazım.
Hı hı.
E, çünkü söylemezse buradaki mağduriyetler ona da zararlı, size de zararlı ve itibar kaybı, müşteri kaybı her açıdan. O yüzden biz mümkün olduğu kadar söylüyoruz. Mesela ben her zaman yatırım için alan müşterilere demin söyledim. Bizim yatırımcı müşterilerimiz hep eski ev alır. Demin söylediğim gibi bu riskleri olan evleri alır. Çünkü şöyle düşünüyorlar, deprem olursa diyorlar, yine lokasyon belirtmeyeyim.
Hı hı.
iki üç lokasyon var kafalarında. O lokasyonda deprem olsa, ev yıkılsa arsa payı evden daha değerli. Şimdi düşünebiliyor musunuz?
Hı.
O yüzden adamlar öyle yer alıyor. Ama orada bu riskler var. Onu da biliyorlar. Mesela bazıları şey diyor, ben bunu alırım, içine kiracı bile koymam, boş kalsın diyor. Ne gerek var diyor. Çünkü o kadar arsası değerli ki ya bir lokasyon var, yani vermeyeceğim.
Ne güzel.
yüz metrekare arsa payı var evin, ev iki yüz bin lira.
Hı.
Arsa deprem olsa yıkılsa üç yüz bin lira o, o şey arsası.
Hı.
O yüzden adam boş tutuyor. Nasılsa dönüşüme girecek diyor. Dönüşüme girdi mi iki tane daire çıksa buradan bir buçuk milyon böyle yerler toplayan çok müşteriler de var.
Hı hı.
Bu başka bir iş. İşte bu yüzden bununla demin ilk soruya giriyoruz. Demin konuştuğumuz gibi yatırım için alacak bu tip yerlere yöneliyor. Oturum için alacak ise yenilere yönelsin. Arada fark var.
Ya evet, bir de öyle bir şey daha var değil mi? Kentsel dönüşüme girer umuduyla yapılan yatırımlarda da.
Size bir şey diyeyim mi? O umut ama yani bahsettiğimiz gibi çok eski yapı konut stoku var. O yapı konut stoku zamanla yenilenecek. Siz isteseniz de istemeseniz de yenilenecek. Ve yenilendikçe de çok büyük bir e, kar olacak. Yani devletin istatistiklerine bakarsanız son on yılda en çok artış bu tip konutlarda olmuş. Fiyat artışı.
Peki e, muadil ev diye bir şey var.
Var.
Muadil ev.
Çok müthiş soru.
Yani ben bir evimi satmak istiyorum. E, evimin çok benzeri mi? Neyinin, nedir muadil yani?
Çok çok güzel bir soru. Bakın şöyle anlatayım size. Muadil ev bence ev yatırımcısının en büyük yaptığı hatanın başında gelen şey şu. Son dönemde çok zarar eden veya yanlış fiyatına ev alıp mağdur olan insan var. Bunların nedeni ne biliyor musunuz? Muadil evi kullanmamışlar. Muadil ev şu. Atıyorum Burcu Palas diye bir proje yapılmış.
Hı hı.
Üçüncü etabı var Burcu Palas'ın. Siz gidiyorsunuz, fiyat ne kadar diyorsunuz. O ev üç artı bir yüz metrekare üç yüz bin lira. Bu muadili var.
Evet.
Burcu Palas dört yapılıyor temelden.
Evet.
Normalde onun iki yüz bin lira olması lazım ki siz para kazanın. Basit mantıklı değil mi?
Evet, evet.
Gidiyorsunuz onun dört yüz olduğunu görüyorsunuz. Üçüncü, bu gerçekten gerçekten bu inanılmaz. Üç yıl sonrasına gidip dört yüz bin liraya o ev için alım yapıyorsunuz. Dolayısıyla siz aslında muadil evin o üç yüz bin lira olduğunu araştırmadığınız için dört yüz bin liraya overvalue, aşırı fiyatlı ev alıyorsunuz.
Ha, ha.
Sonra para kazanmış oluyorsunuz. O yüzden muadil eve mutlaka bakmak lazım ama insanlarda biraz, bizde var maalesef, biraz tembellik, biraz vakitsizlikten dolayı uğraşmak istemiyoruz. O yüzden muadil eve bakmamız lazım. Yoksa zarar.
Peki kiradan bahsedelim. Çok şimdi çok güzel şeylerden bahsettik, satın almalardan falan. İnşallah nasip eder. Ee, herkes için, isteyen herkes için.
Kira sözleşmesi diye bir şey var.
Evet.
Nelere dikkat etmemiz lazım mesela?
Yani kira söz, e, tabii ki kira sözleşmesi de önemli bir şey.
Siz bu konuları biliyorsunuz diye sormak lazım.
Bakın o da çok basit bir şey, komik bir şey söyleyeceğim size belki ama bilgilerin eksiksiz ve doğru yapılmasını bile yapmıyoruz biz.
Hmm.
Yani Burcu Esmersoy diyoruz ama atıyorum ilk isminizi yazmıyoruz. T C kimlik numaranızın iki, isim, iki numarasını atlıyoruz.
Aa,
Tabii tabii böyle basit hatalar ya da işte kontrat tarihi bilerek yapıldığını zannetmiyorum ama çok dalgınlıktan yapılan şeyler.
hatalar mı bilerek yapılan? Ha tamam. Hı, tamam.
Yoğunluktan size burada bir kontrat yapıyorsunuz, unutuyorsunuz, atlıyorsunuz. Bu çok ciddi hata oluyor veya aynı şekilde e, kefil mesela istememek hatadır. Kefil almak faydalı. E, bunların belgelerini tam doldurmak önemli. Yani kontrat çok ciddi bir şeydir, bir metindir, hukuki bir metindir. Orada yapılacak bir hata sizin çok ciddi sıkıntı yaşamanıza neden olur. Kontrat tarihini düzgün yazmanız lazım, kaporayı, her şeyi düzgün yazmak lazım. Burada da yine bu işi bilen bir avukatınız olabilir eğer yoksa bir danışmanınız olabilir. Biraz yormak lazım kendimizi.
Her sayfanın paraflanması gerekiyor mesela.
Heh, paraflanması lazım. Her sayfanın paraflanması lazım. Böyle kriterler olduğu için bunlar önemli ama işte diğer konuları atladığımız gibi bunu da atlayabiliyoruz. Ve sonra da orada da mağduriyetler oluşabiliyor.
Hmm. Mesela atıyorum e, süresi. Süresi önemli mi?
Süre şöyle önemli. Süre zaten bir yıldan sonra otomatik olarak uzar.
Süre bir yıllık.
Süreden çok orada şey önemli. Tabii süre de önemli ama süreden çok atıyorum artış oranlarını yazmak lazım. İşte e, lokasyonları doğru yazmak lazım. Yani basit üzerinde yazan detayları doğru yazmamız lazım. Çok detaya, yani çok büyük detaylara gerek yok. Normal detayları yazsak yeterli.
Hmm. E ama mesela şey için soruyorum size. Böyle e, mesela evi kiraladım. İki senelik sözleşme yaptım ben.
Hı hı. Hı hı.
Ama ona rağmen bir buçukuncu senede mesela ev, ev sahibim bana dedi ki, pardon daha ilk yarısında dedi ki önümüzdeki sene çıkmanız lazım atıyorum.
Hı hı. Diyebilir. Kontratınız varsa kontrat bittiği tarihte, bitmeden öncesinde deklare ettikten sonra işte iki sene varsa iki, ikinci senenin sonunda demesi lazım.
Ama iki sene var bende. Heh tamam.
O süre ne kadarsa tabii tabii korunuyor.
Haklarım korunuyor mu yani?
Tabii korunuyor.
Ha tamam.
Korunuyor. Yani Türkiye'de zaten hani bir şekilde bunlar yazılı metine bağlandıktan sonra haklarınız korunuyor.
Ve Fatma Hanım'a soruyorum.
Buyurun.
Ee, rutubet meselesi mesela benim en çok koku yani.
Evet, çok sıkıntı. Ben de çok rahatsız <laughs> oluyorum aynı şekilde rutubet kokusu.
<laughs> Evet <laughs> öyle ev kira yani ki, kiralık ev bakarken böyle bir eve girdiğiniz zaman özellikle o ev boşsa e, o koku size ilk böyle gelir. Gelmeyen insan da vardır herhalde <laughs> büyük ihtimalle ama ben mesela kokusuna gerçekten çok bakarım.
Yani kapılar da kapalı olduğu için camlar direkt gelir.
Evet aynen öyle. Girersin aynen ilk bir derler ki yok ev kapalı havasız kaldığı için öyle bir koku var falan gibi.
Evet. O evet, klasik o cevap alıyoruz.
Bu, bunlar var gerçekten.
Doğru.
Ama ben kendim kendi hikayemden yine anlatayım. Ee, on beş sene yaşadığım bir evim vardı Emirgan'da. Ee, ilk girdiğim zaman deniz kokusu vurmuştu gerçekten ama gerçekten çok net söylüyorum.
Ne güzel.
Deniz kokusu gelmişti ilk eve girdiğim zaman eve bakarken. Ama altı ay sonra işte havanın da böyle biraz daha sertleşmesiyle birlikte evin maalesef ki çok, bir de Emirgan çok meşhurdur bu konuda, rutubet konusunda.
Rutubet.
Yani önü o kadar çok açık olmasına rağmen, her şeye rağmen, çok güneş alan bir ev olmasına rağmen arka odalarda Neredeyse duvardan böyle elinizle suyu alacak kadar çok rutubetin olduğu bir ev e, olduğunu fark ettim.
Yani, doğru.
Bunu nasıl e, öğren anlayabilirim? Yani sadece koku değil belli ki. Yani benden atıyorum bir hafta önce boyandıysa zaten o hani normalde rutubeti gördüğüm, izlerini gördüğüm yerleri göremiyorum büyük bir ihtimalle.
İzleri oluyor suya bağlı, rutubete bağlı. Eğer bir su basma veya e, çok aşırı nemli bir bölge ise yani girdiğinizde mutlaka bir e, şeyle karşılaşıyorsunuz duvarlarda.
Aha.
Eğer tadilat görmediyse iz, ama yeni yapılmıştır, her şey sıfır yapılmıştır.
Ama gördüyse.
E, yani yeni teknolojiler çok güzel Burcu Hanım.
Hı hı.
Rutubete karşı e, aşırı derecede güzel bir teknolojiyle kapatabiliyorsunuz, önleyebiliyorsunuz ama e, çok çok eski bir evden bahsediyorsak onu engelleyemezsiniz. Ufak çatlaklardan, yine su çatlaklarından mutlaka rutubet kusacaktır. O biraz şansa kalıyor. Ee, yine dediğim gibi yeni bir bina olursa rutubete karşı daha dayanıklı ki yeni binalarda da maalesef İstanbul'da söz konusu deniz kenarında. Yani yağmur yağdığında bile eğer duvarın yeterli bir izolasyonu yoksa onda da izolasyon çok önemli.
Hı hı.
Yani dış cephe mantolama ve izolasyon olması çok önemli. Yani satın almalarda e, dış cephe mantolamanın olması yüzde yüz şart. Artık yönetmelikte de var ama.
Ama mesela kiracı tabii ki evet e, aslında ev sahibi olmayı planlıyorsan tabii ki bunlara belki de bakıyorsun ama kiracı olarak mesela nasıl koruyabilirim ben kendimi? Kime soracağım mesela bunu?
Yani emlak danışmanı firma mutlaka e, yönlendirecektir.
Evet, emlak danışmanına e, ciddi bir güvenirim.
E, içten de izolasyonlar yapılabiliyor. İşte rutubet önleyici bir takım e, e, kimyasal maddeler var, sürülüyor boya gibi
Hı hı.
Biz vurunca bile anlıyoruz çünkü strafor falan var mı?
falan ama e, dış cephe, dış cephe
Her şey anlaşılıyor.
Aha.
olması tabii. Bu straforun da sesi geliyor bu arada Mert Bey'in dediği gibi. Böyle elinizde yokladığınız zaman o bir ses, e, tok bir köpük sesini duyuyorsunuz.
Hı hı.
Anlıyorsunuz ki dış cephede mantolama yapılmış. İçten de yine tabii ihtiyaç, yani öyle bir basit bir e, o şekilde
İhtiyaç olduğu anlaşılıyor böylece değil mi?
O yapıldı mı da epey etkiliyor ama koruyor yani.
deneyerek anlayabilirsiniz.
O yapıldı, koruyor.
Hı hı.
Tabii yani diyelim ki emlak danışmanı dedi ya burası herhalde mantolama yapıldı dedi ama emin değil. Yani siz elinizde bir yokladığınızda bir ses geliyorsa, bir tok bir ses geliyorsa o köpük ses anlarsınız zaten. O bakıyorsunuz ki bu mantolaması var, izolasyonu var. Yani biraz daha güvenir nedir? Oradan rutubet gelmesi, deniz nemi, yağmur, işte ısıya değişimine bağlı e, bütün etkenleri korumuş oluyor. Yazında sıcağa karşı aynı zamanda sizi korumuş oluyor.
Hı hı.
Kışın da rutubet ve neme karşı aynı şekilde güvenli bir şekilde korumuş oluyor binanız.
Peki.
Ama yine de ama yine de ev aldırmaya çalışalım.
Yani bu şekilde anlayabiliyoruz.
Herkes bir şekilde alır.
Bir bilene sormak, bir bilene danışmak en iyisi. Kulaktan dolma bilgilerle, yok dostum, arkadaşım, işte şey, çok tanıdığım, çok yakın arkadaşım falan gibi bu bilgilerle değil, gerçekten bilene danışarak
Mutlaka.
Bilinen, kurumsal, büyük, işi bilen insanlar.
yapmanız lazım. Hem yatırımınızı hem kiraladığınız evi.
Aynen öyle.
Çok teşekkürler verdiğiniz bilgiler için, sağ olun geldiğiniz için de.
Biz çok teşekkür ederiz.
Efendim sohbetimizin sonuna geldik ama programımız tüm hızıyla devam ediyor. Lütfen bizden ayrılmayın.